Arkadaşlar, bir Pokemon Ünite videosuyla daha birlikteyiz. Bugün yanımızda Yağmur var. Bir şey diyecek misin? Yağmur.
Merhaba. Ben Yağmur. Kartımı gösterirsin, tamam mı? Maçtan önce kartımı gösterirsin.
Tamam. Bu biliyorum, şuradan bakıyorum.
Şu an değil, şu an değil. Hadi. Ben seni çağıracağım.
Bir dakika. Ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar, bugün Yağmur'la 3 ve 2 vs 3 yapacağız. Arkadaşlarımla bir gün böyle bir gün şeyle çekeriz. 1 vs
2 vs
5 vs 3 falan da çekeriz.
3. Start.
Ama tamam.
Özür dilerim. Şimdi benim Pokemon'um illa göreceksiniz. Bu çok güzel Pokemon.
Son Raichu eklenmişti. Biz Raichu'yu almıştık videoda. Bunu videoyu çekmiştik güncelleme diye. Biz Charizard'ımızı çevirelim klasik.
Benim ne seçtiğimi söyleme ama, tamam mı? Son kartıma baktıklarında anlasınlar.
Ama görüyorlar ki.
Şaka yapıyorum. Venusaur seçtim.
Alttan görüyorlar ama.
Bana ne? Venusaur'uma bir de bir şey ekledim. Uh-oh. Kostüm. Onu göremiyorlar.
Alttan göremiyorlar.
Kostümüm iyi. Benim şeyimi göstersene.
Hayır. Hayır.
Kartımı.
Bakıyoruz. Hayır. Yanlışlıkla. Ya. Arkadaşlar bizim şövalye Charizard kostümümüz var. Yanlışlıkla Harry Potter giydim ben. Ama bu Harry Potter mı? Ne lan bu? Gözlük giymiş bir adam.
Hadi ama. Ah.
Ya niye hep sen önde başlıyorsun maç yaptığımızda?
Hı. Bilmem. Tamam. Ben bu taraf.
Ben bu taraf. Arkadaşlar düşünsenize. Bu kanala bir daha asla Pokemon Ünite videosu gelmiyormuş.
Çok kötü olmaz mıydı?
Evet. Her şey Pokemon Ünite ile başladı be. İlk video. İlk abone. İlk her şey.
Pokemon'un şeydi.
Çok ilk abonem de artık yani ilk denemez çünkü zaten yeni, yani yeni kurulan bir kanalız da işte. Allah alda doluştu bunlar, doluştu doluştu. Allah biri evrimleşmiş Allah. Korkuyorum. Orada iki tane şey var. Biri evrimleşmiş, biri Absol. Hatta üçü de orada, üçü de aşağıda.
Yok. Ben de Poketop attım. Ve evrimleştim.
Niye? Ben de evrimleşmek istiyorum.
O zaman Poketop at.
Ay ben savaşarak evrimleşeceğim.
Poketop attığında da evrimleşmeye katkı sağlıyor.
Ya evrimleştim.
Puan kazanıyorsun.
Aa, Charmander.
Charmeleon, Charmeleon.
Kendi ateş çemberinin içine girdiğinde ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Hiçbir şey olmuyor.
Biraz hızlanıyorsun onun içindeyken.
Aa.
Hiç denemedin mi?
İyi. Ben değil, ben fark etmemişim. Abi altta bir şeyler oluyor.
Ama onları göremiyoruz da. Hey, Absol geldi buraya. Absol'ı öldürmek üzereyim. Absol öldü.
Adam be, ben de evrimleştim. Ama arkadaşlar ya bugünlerde hep bu kostümü giyiyorum nedense. Şövalye kostümü hep bir şey oluyor. Ben alta gidiyorum. Evrimleştim.
Ben hala üstte kalacağım. Biraz daha evrimleşeyim.
7 bol kaldı.
Yuh tamam dediğim an tam evrimime geldim. 7 balon mu var?
Hayır, orada 7 bol kaldı. Hayır, 9 bolmuş. Allah.
Ben biraz
Abi bunlar beni almaz değil mi?
alır.
Hayır şey diyorum şunlar. Allah ya. Kaçtı ama. Abi yok böyle bir şey.
Ben bir tane bölgeyi kırdım.
Biliyorum üstten görünüyor, üstten görünüyor da. Abi ama yok böyle bir şey ya.
Ya.
Adam kaçıyor be.
Hadi ama Rotom öl. Allah Allah, senin de küçük Rotom.
Korkak karşı takım.
Korkak karşı takım. Gerçekten Absol bile kaçırdı benden. Absol beni yenebiliyor ki.
Bunlar hep kaçıyor.
Evet, tek yaptıkları şey kaçmak.
Ama kaçmaları çok saçma çünkü bunlar bot. Kaçamazlar.
Evet. Benim şu an 20 topum var.
Vay, yapay zeka mı yoksa? Bu arada arkadaşlar eğer aklınızda bir seri fikrim falan varsa yorumlara yazın.
Evet lütfen. Gerçekten fikre ihtiyacımız var.
Şimdi tıkandık.
Tıkanıp kaldık evet.
Aklımıza saçma sapan şeyler geliyor, onları çiziyor. Onları yapıyoruz.
Evet.
Sizin aklınıza ihtiyacımız var.
Evet. Bizim aklımız gitti bitti.
Evet. Şu YouTuber'lık çok beyin yakan bir şey.
YouTuber'lık çok fazla fikir gerektiriyormuş.
Evet. IQ düşürücü bir şey.
Ve ben YouTuber bile değilim. Ben arkadaşıma yardım ediyorum tek. Absol geliyor.
Lan adam ölürken evrimleşti.
Lan korkuyorum ya Absol.
Bak benim şöyle bir olay vardı. Bak Darkrai'dim, ultimi kullandım. Başka bir diyara götürdüm ya onu.
<laughs>
Orada onu öldürmüştüm, tamam mı? Orada çok verdiği hasarın sadece %1'ini alıyorsun ya. Ve sen de şey oluyorsun böyle. O da ona çok fena hasar veriyorsun ya. O orada öldürmüştüm. Son hamlede evrimleşti ve canı fullendi.
Ve oyunu bug'a girdiği için bana normal vurmaya başladı. Çok saçma bir olay. Bir de o bot da değildi. Gerçek oyuncuydu.
Artık bir şeyler atmaya başlayacağım mı?
Başladım ki. Para biriktiriyorum çünkü yetmez. Çünkü burada 80 var. Oraya kim 9 bıraktı sanıyorum.
Ben yardım ettim.
Evet. Bunlar kim 9 bıraktı? Hadi.
Ben üstteyim.
Bu arada her verdiğin hasar verince de puanı o şey kazanmanı sağlayan puan artıyor.
Rotama az önce şey hareketimi kullandım. Ninay.
Senin ekranına bakıyorum şu an.
Benim ekranımdan bakabiliyor musun?
Yok, normal. Bakıyorum işte. Nasıl bakıyorum diye soruyorsan.
Nasıl?
Bakıyorum işte, yanımdasın.
Benim saçma sapan savaşlarımı gördün mü yani? Şu an rotamın içindeydim az önce.
O deliriyorum.
Deliriyorum şu an bunu avlamak için.
Gel buraya Mr. Mini. Gel buraya Mr. Mime.
Aşağı inmem gerek. Aşağı inmeyi hiç sevmiyorum.
Hello. Hello.
Öldün mü?
Hayır. Adamı ultimi uygulamaya çalışıyorum bir saattir ha. Sonunda. Cash. Oğlum ultin neden artık bu kadar az hasar veriyor be? Hadi öl lütfen, ultin boşa gitsin istemiyorum. Yok, gitmedi.
Yuh, 7 kaldı. Bir yeri ben 7 kaldırdım.
Bende 20 var. Atayım mı?
Hayır atma. Senin çok fazla var. Üste git oraya at.
Tamam.
Yuh sen de. Şu an gitmiyoruz.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Biri daha bitti.
Ultimi uyguladım. Ya maymunlardan hiç sevmiyorum maymunı.
O kalkanı çok gıcık değil mi?
Evet.
Ultini bir kere savuşturmuştu. Boşa gitmişti.
Yuh, ultini mi?
Bir kere.
Yuh, son anda kendini kurtardı.
Bu arada arkadaşlar abone ve like'ınızı alayım. Gelişmek için çok lazım. Lütfen, biz fakiriz. Ben ortada bekliyorum.
Burada bir adam, hayır. Mr. Mime. Mr. Mime yap. Bunu bana yapamazsın Mr. Mime. Mr. Mine. Ay çabuk ortaya gel. Acil. Lütfen acil. Allah'ını seviyorsan gel. Allah'ını seviyorsan.
Geliyorum.
Çabuk olman lazım. Burada ölüyorum.
Öldüm.
Eyvah. Ha, ha. Sadece rotama odaklan. Abi. Hayır. Hayır.
Biz bittik.
Hayır. Bitmedik. Hala umut yok.
Neden?
Bu yüzden.
Tek bir yere kırdılar ya.
İkimizin de iki yeri şey. Ve bizde hiç bol yok. Atamayız. Hayır. Yapamazsın. Gel buraya. Gel buraya. Öldüm. Dermiş. Hayır. Lütfen yapma.
Değil mi ölmedin? Ölmedin değil mi?
Ölmedim, ölmedim.
Oh.
Ama son canlarım. Lütfen öl. Lütfen öl. Allah'ını seviyorsan öl.
Sonra ölermiş.
Gerçekten hiç hasar hiç vurmuyor. Ve tek canım kaldı. Adamsın be.
Tek bir yerimiz kaldı. Hadi bu yeri kırdıktan sonra daha kolay olacak.
Adamsın be. Adamın dibisin dibi.
Ya şimdi seni bıraktı bana geldi. Gıcık. Sana hasar vermiyor da bana böyle savaş açtı. Sen bana savaş açan sen misin?
Ha. Dur. Bitki türlerine karşı dayanıklılığı var ya da. <gasps> Çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş.
Attım.
Bunun girmesi lazım. Bunun girmesi lazım.
Yok havada donduk. Biz kazandık. Eminim biz kazandık. Hadi mor.
Ne?
Ne?
A ha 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 ha.
Biz kazanmalıydık.
<laughs>
Bunlar gıcık. Gıcık diyorum ya.
Hile baba baz. Çok saçma bir kaybediş oldu lan.
Hile. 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 Hile diyorum size.
Hadi biz puanlarımızı alalım.
Hile. Hile. Hile de hile. Hile.
Arkadaşlar azıcık puanlarımızı alalım. Sonra videoyu bitireceğiz.
Evet. Pi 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 pi.
Artık video bitirebilir bence. O zaman arkadaşlar elveda.
Elveda. Evet. Gidelim. Günler.